Herkese selam. Remzi Ünaldı. Didim Çamlık'tan üç artı bir güzel bir site içinden asansörlü dubleks daire tanıtımı olacak dostlar. Harika bir konum, harika bir ambiyans. Mükemmel. Burası İngiliz'den satılık güzel bir daire. Lokasyon Didim'in en güzel yeri. Çamlık Mahallesi. Böyle bir lokasyonda, böyle bir konumda peyzaj çalışmaları harika. Efendime söyleyeyim, böyle bir ambiyans, böyle bir eğlencenin olduğu yerden üç artı bir eşyalı yüz otuz yedi bin sterline satılık bu dairemiz. İngiliz'den. Asansörümüzü binelim, tanıyalım. Fazla durmak istemedim, insanları rahatsız etmek istemedim orada. Çünkü saygısızlık olmasın. Aslında İngilizler medeni insanlar ama olsun. Biz yine de kendi şeyimizi devam ettirelim. Asansörümüzü binip dairemizi tanıyalım artık. Asansörümüzden inelim. Şimdi dairemize gidelim artık. Kapımızı açalım. Bütün dairelerimiz katlı sistem. üç artı bir eşyalı Çamlık merkezdeki bu daire görülmeye değer. Girişimizin sol tarafında tuvaletimiz, banyomuz mevcut. Niçin görülmeye değer? Çünkü bu fiyatlara yer yok dostlar. Dubleks daire. Müthiş bir terası var. Görülmeye değer derken şunu da kastetmek istiyorum. Eşyalar tabii ki içinde gelecek geçici ama lokasyon, konum ve bu site. O görülmeye değer. Bu yer eşyalı satılık. Her odasında klimaları mevcut. Çift kişilik yatak bu odamızda. Eşyaları ister kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Ama güzel. Bu daire daha önce söylemiş olduğum gibi İngiliz'den satılık. Bu da tek kişilik bir oda. Yine de odamız geniş, dolaplarımız, her şeyimiz mevcut. Şimdi bir üst katımızı tanıyalım. Hem de yorumlarımızı yapmaya çalışalım. Didim'de satılık yer çok fazla var. Ama bu lokasyonlarda yeri çok az. Fiyatımızı tekrar ediyorum. yüz otuz yedi bin sterlin. Bütün beyaz eşyaları mevcut. Aslında eksik hiçbir şeysi yok. Tabii dağınık bırakmış gitmiş. Biraz herhalde ev sahibimiz Ya aceleden bıraktı gitti ya da dağınık. Evet. Böyle bir konumda, böyle bir lokasyonda. Olimpik iki tane havuzu. yedi yirmi dört güvenlikli. Şahane bir peyzajı olan Çamlık'ta. Geniş, ne kadar geniş bakın odalar. Mutfak bir üst kata girişimizin sağ tarafında kalıyor. Sanki bir ayrı mutfak olmuş burası. Plan, mimari zaten söylemeye hiçbir gerek yok. Çok çok güzel. Burası da çift kişilik bir yatak odası. Efeler tarafında olsun, Hisar tarafında da olsun. Çok yerler tanıtıyoruz, gösteriyoruz. Bizim işimiz bu tanıtmak, göstermek. Tabii tercih sizin. Size kalmış. Sizin zevkinize kalmış, kriterlerinize kalmış. Bu da ikinci duşakabinli lavabolu tuvaletimiz olduğu yer. Dediğim gibi size kalmış. İster benim villam olsun dersiniz, ister böyle havuzlu site içinde ben gelip de ara sıra böyle bir tatilimi yapayım. Her şey hazır olsun. Zevkimi yaşayayım, hayatımı yaşayayım, denize yakın, Altınkum'a sahile yakın, Çamlık'ta iyi bir yerde bir yerim olsun diyorsanız, gerçekten söylüyorum, bu fiyata yer çok az. Ağaç pergoleyle çevrilmiş durumda. Aynı zamanda kapatılmış. Evet dostlar. Teras harika. Teras çok güzel. Deniz sadece sadece beş yüz metre ileride. Böyle bir lokasyonda. Havuza tam böyle karşımızda ama tabii ki e, biraz kenardan görüyor havuza. Çok önemli değil. Zaten asansörlü bu yer. Asansörlü, denize yakın. Gö- havuza görse ne olur, görmese ne olur. Zaten sabahtan akşama kadar ya denizde ya havuzda. Böyle bir yerde. Videomu sonlandırırken ben derim ki böyle yerlere yatırım yapanlar her zaman çok kazanmıştır. Farklı bir dünya burası. Bunu emin olun ki ben bunu yıllar sonra öğrendim. Burası farklı bir dünya. Nasıl? Ya yaptığın her yatırım her şeyin üstünde çok değer kazanıyor. Aynı zamanda ya insanları, değişik insanları tanıyorsun, değişik kültürleri tanıyorsun ve güzel tatilini yapıyorsun. Didim'in denizini, havasını, güneşini zaten söylemeye gerek yok. Ben saygılarımı yolluyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Remzi Ünaldı.